Herkese merhaba dostlarım. Yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar Ambar'dayız. Evo alandayız yani. Ee, arkadaşlar yanımda Harun Akkoş var. Kendisi benim takipçim. Ee, yani takipçim diyor ki benim destekçim. Ee, yani oyunda birbirimize istek attık. Oyun oynadık. Oyuna girdik. Ama yayıncı olduğumu bilmiyor. Ona büyük bir sürpriz yapacağım oyun sonunda. Hadi iyi seyirler.
Değil abi ya.
Ya, abi benim de pingim yükseldi abi. Niye yani yükseldi anlamıyorum. Nasıl bir internet ya?
Yo benim benim şu an pingim iyi.
Kanka sunucuda bir şey var.
Benim benim çok kötü benim.
Benim pingim iyi şu an.
Benim sorun. üç yüz ya. üç yüz pingim üç yüz ya.
Kill! Reloading!
Biri gitti.
Abi headshot yedi ya. Canım çok az.
Geliyorum, geliyorum.
Canı çok az da ping ping düş artık ping.
Killing spree for the
Kanka
Ping düşüyor
blue
o
düşüyor.
team!
yani bunu tutamaz. <gasps> Abi headshot yedi.
Oo düştüm. Düştüm. Alırız ya, sıkıntı yok. Şey yapma, panik etmeyin. Daha öndeyiz şu an biz.
Pingim olmazsa var ya yemin ediyorum.
Harun.
Ölmedi ya.
Ya pingim olmazsa Ahmet biliyor.
Oo. İkimizi de aldı.
Ya bu nasıl ping? Bir de ben silah koymamışım. Sadece Groza koymuşum. Diğerlerini koymamışım.
Değiştir oradan. Ha, diğerler.
Görevim vardı.
Bomba attım, gitmeyin oraya. Bomba attım.
Target down!
Neyse bir şey değil abi.
Seni, seni mi vurdum ben? Öldürdüm bombayla.
He.
Hakkını helal et.
<laughs> İntikamımı aldı.
Çünkü daha önce de
İntikamımı aldı.
Abi sağ, oo, etrafımdalar bunlar.
The blue team in the
Sarmışlar etrafımı.
abi adamın canı yok ya.
Ay.
Harun'u öldüreceğim diye anasını kendi adamdan
Geliyorum.
Öldürdüm Muhammed, ben öldürdüm Muhammed.
korkuyor.
Bak orada bir çok güzel bir bomba atacağım izleyin şimdi.
Ölmüyorlar. O kadar sıkıyoruz, ölmüyor.
Bu hepimiz için.
<laughs> Bomba, bomba attım.
Yok şu kadar.
Gitmeyin, sizi öldüreceğim. Gitmeyin, siz öleceksiniz. Siz bomba attım.
Lan bomba attım oraya, bomba attım.
Abi.
<laughs> Ben bağırıyorum bu.
Ahmet pardon Ahmet el bomba.
Ben bağırıyorum bomba attım diye.
Ahmet bomba yani. Ahmet ya.
I need a sniper.
Bomba atıyorum bak, dikkat edin.
Hayır Ahmet.
Abi
Allah'ım neler neler oluyor.
Oğlum tam çılgının arası.
Bombalar havada.
Kim ya?
<laughs> Ya hiç gideceğim yoktu yemin ediyorum. Ya Ahmet.
Yemin ederim hala kaybettik şu bombalar yüzünden kalıyor. Bombalardan çektiğimiz ne?
Enemy down!
Of, her yerden biri sıkıyor biliyor musun? Kime sıkacağım bilmiyorum. Hadi alırız ya, az kaldı az kaldı. <laughs> Yemin ediyorum her yerde bomba.
Ahmet şerefsiz Ahmet. Ben seni bombaladım. Şerefsiz Ahmet. Şerefsiz. Ben seni bombaladım lan.
Lan nerede adam bulamadım.
Hadi yeniliyoruz da seni.
Blue team doesn't have a lot of time left.
Yemin ediyorum her yerde bomba yağıyor.
O A V M. Size için A V M vuruşları yapacaktım ben. Yapamadım. Başaramadım.
Reloading!
Lan şarjı bitti.
Neyi başaramadın amına koyayım.
Hayatımda ilk defa böyle bir ev alanı oynuyorum biliyor musunuz?
Son ölen kişi ben olmamam lazım.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ya ama biz kazandık. Oğlum biz kazandık.
So, biz kazandık biz biz.
Şaşırdım dedim kaybettik. Oha Mustafa. Zannettim birinci benim.
Güzel güzel bakalım.
On sekiz ne?
En son ben almışım bak Mustafa combo yap.
Abi gülmek.
<laughs> Gülmekten karnıma ağrılar girdi, oynayamadım ki. <laughs> Efsane bir oyundu. Yemin ediyorum.
Abi şimdi başlar. Gelsinler şimdi. Bak bak aa.
<laughs> Gelsinler gelsinler.
Gelsinler.
Ya Harun, sen konuşan Harun değil mi? Harun bayıldım ben sana ya. Sen de var ya efsane oyunlar oynuyor. Gülmekte
Aa dur dur dur. Dur dur çağırıyor.
Hazır ver.
gülmekten kanıma ağrılar girdi yemin ediyorum. <laughs> Diyor diyor abi her yerden bombalar uçuyor diyor.
Hazır ver abi.
<laughs> Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
Hazır ver abi.
Size ee, bir şey söyleyeceğim. Aa, Harun güzel oynuyordu.
Arım bu kim?
Sana bir sürprizim var.
Efendim.
Harun e, hiçbir YouTuber'la veya bir
Bu kim?
Ne?
yayıncıyla oynadın mı hiç?
Yok.
Ha, yarın videon videon e, mesela diyelim bu oynadığın e, video YouTube'da olduğunu düşünsene, ne hissedersin?
Dur hele Ahmet. Bir şey hissetmem.
<laughs> Kanka ben yayıncıyım biliyorsun değil mi?
Yok.
Ben yayıncıyım. Ben şu an sizi kayda aldım. Şey yapıyorum, sen söyle. Gülmekten öldürdünüz beni ya.
Tamam. Hazır ol başlayalım.
<laughs> Hiç hiç sanki öyle bir şey var ki Harun sanki e, her gün bir YouTuber'la oynuyormuş gibi nasıl bir rahatlık var sende.
Ben de güldüm. Terledim.
<laughs> Ya sen efsanesin yemin ediyorum. Ama başıma ağrı girdi yemin ediyorum.
Hazır ol hazır.
Hazır ol. <laughs>
Abi ama can o kadar söyledik ki nokta kazamı bile yedirdi.
Su da yok, su da içeyim.
Harun çık.
Aynen.
Tamam, sizi seviyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Çekeceğim ben sizinle videolar ya. Sizle video çekmek eğlenceli oluyor. Güzel. Bakayım eğer yorum gelirse size derse bu ekiple çekin diye çekeceğim size full. Hadi seviyorum sizi. Kendinize bakın. Görüşürüz. Çok böyle şirin arkadaşlar ya. Böyle çok komik ya. Halen Ahmet'in oradan abi her yerden bomba geliyor <laughs> demesine bayıldım ben harbiden. Neyse arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu ekiple video gelmesini istiyorsanız like ve yorum atabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar Nivo T V'deyim. Canlı yayın yapıyorum. Orada telefonunuza ve bilgisayarınıza da indirip oradan Tarkan Abaylı yazarsanız direkt oradan çıkıyorum. Ee, hep canlı yayınlara giriyorum. Orada sizlerle beraber dönüyorum ve artı aklınızda olan sorular, bana sormak istediğiniz sorular varsa orada yorum yapıp, yani canlı canlı yorum atıp bana de sorabilirsiniz. Ben de cevap verebiliyorum. Orada bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinizi bekliyorum. Hepinize teşekkürler ediyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.